Merhaba arkadaşlar, bir O İ T C videosunda daha beraberiz. Ben Emirhan.
Ben de Efe.
Bugün son oyuncuda O İ T C oynuyoruz. İnşallah güzel bir performans sergileriz. Ve de oyun başladı. Süper. Süper gidiyor. Aa, adam alacağım sanırım. Adam alasım geldi. Hadi be, biri arkadan vurdu ve de öldüm.
Oğlum bu şeyin haritası değil mi lan?
Ney?
Counter Strike şey yok, Counter Strike değil de şeyin. Oo, aynısını yapmışlar lan. Counter Strike değil de neydi lan bu? Aa.
Hadi be, adam aldı beni.
Oha. Half-Life, Half-Life ha.
Ne bileyim oğlum. Bu arada sen benden de kötü gidiyorsun.
Benim bayağı ölümüm var ya.
Ah, öldüremedim adam. Neyse. Eğer ölürsem ben oyundan çıkıyorum, biliyorsun değil mi? Oo, seni ben kestim. Aa, bir tane daha adam aldım.
Oha.
Zark Zark Gamer geberdi.
Kaç canım kaldı lan? İki yazıyor bende. O ne oluyor?
E tamam, o zaman daha var. Ben kaç kişi öldürdüm gördün mü sen? Hadi be, adam
Oha.
alacak beni sanırım.
Ben de seni ders çalışıyorsun zannediyorum.
Yok, bitti anne, ders çalıştım.
Aa, öldüm. Bitti, video bitti. E sen öldün mü?
Ha. Yok yok, eğlenceli değil.
Bakayım. Olsun yine de. Evet arkadaşlar, bir O İ T C videosunda daha beraberiz. Smoke Weed ekranlarından görüşmek üzere. Hoşça kalın.